Ateistlerin Müslüman olarak bize yönelttikleri bir kısım itirazlar söz konusu. Onlara bakalım. Kendisini ateist olarak ifade edenler aslında işte agnostikler ya da ne bileyim naturalistler ya da mizoteistler genellikle dünyadaki dengesizliklerden, varlıklar aleminde müşahede ettikleri bir kısım hadiselerden hareketle bir tanrı varsa bunlar niye oluyor sonucuna gidiyorlar. Buradan tanrı yoktur noktasına kendilerince ulaşıyorlar. Efendim, bir tanrı varsa o tanrı bazı insanların acı çekmesine, bazı insanların ezilmesine, horlanmasına, zulüm görmesine neden sessiz kalıyor? Burada ateizmin çok önemli bir çıkmazı daha arkadaşlar gündeme geliyor ki biz ona hikmet delili diyoruz. Bu kainattaki hiçbir şeyin varlığı hikmetsiz değildir. Boş yere, sebepsiz ve anlamsız değildir. Dolayısıyla insanın varoluşu da böyledir. Eğer bu kainatta gördüğümüz haksızlıkların bir hesabı, fedakarlıkların bir mükafatı, iyiliklerin ödülü, kötülüklerin cezası söz konusu olmasaydı bu dünya yaşanılamayacak bir yer haline gelirdi. Dolayısıyla biz diyoruz ki bütün bunların bir hikmeti var. Kötüler kötülüklerinin cezasını mutlaka görecektir, görmelidir. İyiler de iyiliklerinin mükafatını görmelidir. Aksi takdirde bizim buradaki varlığımızın bir anlamı yok. Dolayısıyla mazlum, dolayısıyla mağdur öyle bir alem olacak ki orada kendisini mazlum ve mağdur durumuna düşürenlerden hakkını alacak. Böyle olmak zorundadır. Aksi halde varlık anlamsızlaşır. Dolayısıyla biz diyoruz ki ahiret var. Biz diyoruz ki şaşmaz ölçülerle hesapların görüleceği zerre kadar iyiliklerin de zerre kadar kötülüklerin de karşılığını bulacağı mutlak adaletin hüküm süreceği bir dünya ve sonsuz bir dünya var. Buradaki varlığımızın, burada yaşadıklarımızın anlamı budur. Bunların varoluşunun hikmeti budur. Kötülere, zalimlere imkan veriliyorsa, fırsat veriliyorsa bu yaratıcının bizi ihmal etmesinden, haşa unutmasından değil. Bu yeryüzüne hakim kıldığı yasalar gereği insanlara verdiği iradeler ve imtihan icabı böyledir. Ama insan dünya değiştirdikten sonra burada yapıp ettiği şeylerin her birinin tek tek hesabı sorulacak. İşte bu hikmet delilidir.
Ateistlerin bize söyleyeceği, yönelteceği bir itiraz var. Hayvanlar aleminde çok acımasız bir sistem görüyoruz. Acımasızlık üzerine kurulu. Aslanlar geyikleri parçalıyor, timsahlar bizonları parçalıyor. Güçlü olanın güçsüz olanı ezdiği, yediği, horladığı bir sistem var. Dolayısıyla bu acımasız bir dünya. E bu dünyayı yaratıcı varsa eğer niye böyle yaptı? Burada bu delilin aslında bir delil olmadığını kısa yoldan şöyle gösterebiliriz. Bizim acımasızlık olarak gördüğümüz şey gerçekten acımasızlık mıdır? Bizim duygularımız, hislerimiz gerçek midir? Bizim algılarımız gerçek midir? Hayır, aslında bunlar öğretilmiş şeyler. Arkadaşlar, bunlar öğretilmiş şeyler. Yani eğer bir tanrı varsa aslanlar geyikleri parçalamamalı. Ne alakası var? Canlılar alemindeki o muazzam sistemden bahsetmiştik ya. İşte o sistem böyle bir ilişkiler ağı üzerine kurulu. Siz yerden bir çiçeği koparıp yakanıza taktığınızda bu o çiçeğe zulüm müdür? Ya da siz bir tavuğun yumurtasını alıp yediğinizde bu o tavuğa zulüm müdür? Ya da tavuğu kesip yediğinizde ya da balığı kesip yediğinizde ya da ne bileyim vegansanız ya da vejeteryenseniz bitki yiyorsunuz. Bitkilerin de canı var. Onlara nasıl reva görüyorsunuz bunu? Beslenmek zorundasınız. Ve önünüzde böyle bir imkan var. Sizin soğan, patates, sarımsak, havuç, patlıcan, biber yemeniz neyse o aslanın o geyiği yemesi de odur. Aynı şeydir, hiç fark etmez. O patlıcan canlıdır, o soğan canlıdır, o kiraz canlıdır ve siz onu alıp yiyorsunuz. O tavuğun altından yumurtasını alıp yiyorsunuz. Balığı öldürüp yiyorsunuz, kesiyorsunuz, pişiriyorsunuz, yiyorsunuz. Buna hakkınız varsa onun da ona hakkı var. Dolayısıyla bizim hislerimiz görecelidir ve mutlak değildir. Biz o otu yerden koparırken ona nasıl kıyıyoruz? Onun bir hayatı olduğunu, bir canı olduğunu düşünüyor muyuz? Bitkiler canlı varlıklar, cansız değil. Aksi halde toprağa yarıp çıkamaz, meyve veremez, büyüyemez, gelişemez, serpilemez, yaprak veremez, ürün veremez. Canlı varlıklar bunlar. İşte çiçekler, bakın eşlerimiz, annelerimiz saksılarda çiçek yetiştiriyor, bahçelerde çiçek yetiştiriyorlar. Onlarla konuşuyorlar. Onlarla konuştukları zaman onlar gürül gürül açıyor. Bütün renklerini, bütün yeteneklerini sergiliyorlar. Ama onlara biraz soğuk durunca ya da biraz sert konuşunca hemen yapraklarını, çiçeklerini kapatıyorlar, değil mi? Canlı bunlar. Dolayısıyla siz o canlıları oradan topraktan koparıp yiyorsunuz.
E bu neyse o da o aslında. Dolayısıyla sizin duygusal algılarınızın, hislerinizin mutlak olduğunu iddia etmeniz saçmadır, anlamsızdır. Kainattaki düzen budur. Siz otu koparır yersiniz, soğanı koparır yersiniz, karpuzu alır yersiniz. O da onu yer. Varlığın yasası böyle.
Çok bilmiş, çok akıllı insanlar türedi. Dini bizden de iyi biliyorlar. Hiç okumadan biliyorlar bir de. Onlara hani akıl verilmiş. Sanki başkalarında akıl yok. Böyle güya hiç kimsenin cevaplayamayacağı sorular soruyorlar. Geçenlerde bir rastladım böyle. Bu soruyu kimse cevaplayamaz, hiçbir Müslüman bu soruya cevap veremez tarzında birisi iddia etmiş. Tabi bilgi yok. Bilgi olmadığı zaman cahil cesaretiyle büyük laflar edilebiliyor. Soru şu, hiç kimse bana madem ki Allah varsa neden çocuklara tecavüz edildiğini açıklayamaz? Çocuklara tecavüz ediliyorsa demek ki Allah yok. Buna nasıl veririz? Tabi polemik tarzı bir cevap vereceğiz. Çünkü yapılan iş polemik. Şundan başlarım ben. Birinci olarak neden illaki bu soru senin aklına geliyor? Başka sorularda yok mu? Yani bu kişi diyelim ki farz-ı muhal, bu kişi problemler taşıyan, yani İslamiyetle, Müslümanlıkla ateistlik arasında gelip giden bir kişi olsun veya ateist olsun. Bu arkadaş ne diyor? Ne iddia ediyor? Neden diyor? Bebek. E ben de diyorum neden bu ajitasyon? Yani başka günah mı yok? Başka suç mu yok? Dini noktadan olaya bakarsak diyoruz ki Kur'an-ı Kerim'de Tin suresinde ne diyor Allahu Teala? İnsan gerçekten en güzel bir biçimde yarattık. Alâ illiğine kadar çıkma şansı var. Ve sonra onu aşağılan aşağısına indirdik. Esfeli safiline kadar düşme durumu var. Allah muhafaza. Dolayısıyla bu esfeli safiliğin konumundaki insanların işledikleri suç, günah, sadece bir bebeğe tecavüz. Neden özellikle bu soruyu aklına getiriyorsun? Yani neden bu duygusallık diye soruyoruz. Başka suçlar yok mu? Dini noktadan bakmaya devam ediyoruz. İşte bakın. Ey Allah'ın Resulü, Allah'ın nezdinde en büyük günah hangisidir? Seni yaratmış olan Allah'a eş koşmandır. Bak bu sana göre küçük bir günah ama en büyük günah bu aslında. Kur'an-ı Kerim'e göre de böyle. Şirk yani. Seninle birlikte yiyecek diye evladını öldürmendir. Sen belki işte bu beden benim diyorsun. Kürtaj uyguluyorsun. Çocuğunu canlı canlı kesip aldırıyorsun. Başkasına göre de bu en büyük günah olabilir. Onu kastediyorum yani. Sana göre hiç günah bile değildir. Komşunun helalliğiyle zina etmendir. Sana göre bu belki normal de olabilir bazı insanlara göre. Sonuçta iki tarafın rızası varsa diye bakıyorlar genelde ateistler meseleye. Ama bu iki tarafın rızası olması demek bunun başkasına göre büyük bir suç, günah, yani iğrenç bir şey olmaması anlamına gelmiyor. Onun da bir kocası var. Zina ediyorsun kadınla, atıyorum. O kocasının durumunu düşün bakalım. Ne hale düştü? Dolayısıyla günahlar çok çeşitli, iğrenç günahlar. Elbette ki bu bence de en iğrenç günahlardan birisi, belki birincisidir. Ama burada duygusal davranamayız. Bir bütüncül bakış açısıyla kategorize etmeliyiz sorumuzu. Bu soruyu sormamızda bir anlam olmalı. Yani şöyle sorabilirsin, dersin ki şeytan niye yaratılmış, kötülük niye yaratılmış, niye insanlar kötü fiiller işliyor, niye Allah buna izin... Ha, bu genel sorudur, bu manalı bir sorudur. Ama Olay böyle ajitasyona veya duygusallığa kaydıracak şekilde niye bu? Sanki bebeğe tecavüz ediliyor bu kötü de büyük de tecavüz edilmesi daha mı az kötü? En azından bebek unutuyor bunu belki ama büyükler bunu hayatında o travmatik bir şekilde yaşıyor ölene kadar. Atıyorum bebeğe tecavüz edilmesi kötü de bebeği öldürmek daha mı az kötü? Bebek katilleri yok mu? Olayı bu duygusal hengameye bağlayıp oradan yürümeye çalışıyor. Oradan yani olay ajitasyon kısmı dediğim bu. Tabii ki işlenen suçun büyüklüğü had safhada ama kategorik olarak bakmak durumundayız ve seküler kafayla bakalım. Şimdi dini noktadan baktık, gördük ki büyük günahlar sadece bu değil, bir sürü büyük günah var. E, seküler kafadan bakalım. Bir bebeğe tecavüz etmenin cezası, hani hapiste ne kadar yatacaksın, ile bir bebeği öldürmenin cezası hangisi daha büyük? Dolayısıyla sorarım, neden bu soru ve neden bu ajitasyon ve duygusallık? Sen bunu genel manada sorsan, desen ki niye bu insanlar günah işleme kapasitesiyle yaratılmış? Ben böyle Allah'ı kabul etmiyorum desen bir mantığı olur yani. O zaman senin şunu iddia etmen lazım. İnsanoğlu baştan günah hiç işlemeyecek durumda yaratılması lazım. Çünkü sen diyorsun ki ya ben bu Allah'ı kabul etmiyorum. Neden kabul etmiyorum? Çünkü bebek tecavüzlerine izin veriyor. Öteki de der ki ben böyle bir Allah kabul etmiyorum. Neden? Çünkü bebek ölümlerine izin vermiyor. Öteki de der ki ben böyle Allah'ı kabul etmiyorum. Çünkü dünyada bu kadar haksızlık, hukuksuzluk var, zulümler var. Dünya tarihi, insanlık tarihi zulüm tarihidir yani. Bakınız milyonlarca insan başka milyonlarca zalim elinden ölmüştür. Böyle iş olur mu ya? Allah olsaydı bunlara müdahale ederdi falan. Yani senin gerekçen biraz duygusal bağlamda ilerliyor. Belki sana göre müthiş bir gerekçe ama yani başkası da o gerekçeden giderek madem ki işte dünyada zulüm var, ben böyle Allah kabul. Öteki der ki madem ki dünyada şu var, bu var, kabul etmiyorum falan der. Dolayısıyla soru bir orijinal bir soru değil. Başta çarpıcı bir soru falan, ha nasıl cevaplayacağız? Soru orijinal değil yani. Bir değeri yok. Demin söylediğim kalıplarda sorsam bir manası onun. Bu halde bir manası yok bu sorunun. Şimdi böyle diyene ben nasıl cevap veririm? Sorarım ona, ya sen ne düşünüyorsun? Allah açısından bakalım, hani senin kafana düşünelim. Tanrı açısından bakalım. Tanrı'nın ne yapmasını istersin? Tam böyle şerefsizin önde gideni, çocuğu öldürecek, tecavüz edecek, bir şey yapacak yani. Veya büyük büyük bir insan, yetişkin bir insan tecavüz edecek. Allah'ın ne yapmasını beklersin? Tam o anda adamı taş mı etsin, kötürüm mü etsin? Tam o anda onu yaksın, yıksın mı? Yani buharlaştırsın mı? Ne istersin? Ne yapmasını beklersin Allah'tan? Her tarafta kötülükleri yetişecek ve hepsini kötürüm mü edecek? Taş mı edecek? Böyle bir şeye kalkışacak adam, kalkışamadan, olay nihayete varamadan o anda adam taş olacak. Sonra bakacaksın adam ta he, demek ki bu adam bebekleri tecavüz edecekti. Bak taş olmuş kalmış. Öyle mi olsun istiyorsun? Veya efendim tam böyle onu efendim kafasına koydu bu şerefsiz ve bu günah işleyecek, bu suçu işleyecek çocuğa karşı.
Bir anda böyle unutacak. Lan benim aklımda bir şey vardı, unuttu. Böyle sürekli unutuyorsun ve dünya tarihi böyle bir suçu kayıt altına alamamış. Böyle bir şey mi olsun? Böyle saçma bir şey mi olsun? Veya efendim sen bunu buradan söylerken başkasının da demin söylediğim gibi başka kaygıları var. Şu da olmasın, bu da olmasın diyecek. Onlara karşı nasıl cevap vereceksin? Dolayısıyla sen aslında şunu talep ediyorsun. Diyorsun ki insanoğlu neden iradeli varlıklar olarak yaratılmış? Çünkü sen buradan bir suçu belirledin ya, bu olmasın. Ötekisi diyecek ki öteki de olmasın. Belki de diyecek hiç kötülük olmasın ya. İnsanlar zulüm işleyemesinler. Başkasına karşı kötülük işleyemesin. E bunun yapabilmenin çaresi ne? Robot olsun insanlar. Kötülük işleme kapasiteleri olmasın. İradeleri olmasın. Bunu mu teklif ediyorsun? İrade alınsın mı istiyorsun insandan? Robot gibi mi olsun istiyorsun? E yani buna senin cevap vermen lazım. Yetkiyi sana verdik. Allah açısından bak dedik. Biraz empati yap. Yani Allah Teala ne yapmasını bekliyorsun? O anda o fiil işlenirken ne yapmasını istiyorsun? Senin cevabın yok esasında. Bizim değil, senin cevabın yok. Allah Teala insanları kötülük ve iyilik yapacak şekilde, işte esfeli safiline düşecek şekilde veya âlâ illiğine çıkacak şekilde yaratmış. Sen buna mı itirazın var? İradeye mi itirazın var? Hem kötülük hem iyilik yapabilme kapasitesine mi, potansiyeline mi itirazın var? Senin neye itirazın olduğu belli değil. Sen atmışsın bir şey ortaya. Ne bebeklere ne de? Ya bu mesele bu değil. Meseleye geniş kavramdan baktığın zaman bir kötülük problemi var. İnsanların günaha meyli var. İnsanların zulme meyli var. Kötü insanların tabii, iyi insanların değil. E buna mı itirazın var senin? Çözümün ne senin ya? Ne olsa Allah-u Teala'ya inanırsın. Ha Allah varmış. Bak bunu kötü mü etti. E böyle bir inanç sistemi olamaz ki. İnsanlar hep iyilik yapmaya kurulmuşlar. Kötülük yaptığı zaman hemen orada taş oluyor. O zaman o insanların melek olması lazım ve dolayısıyla insanlara da ihtiyaç yok. Canlılar sınıf sınıf ya. Cinler var, hayvanlar var değil mi? Kimisinin iradesi var, kimisinin şuuru var, kimisi şuursuz, kimisi istese de günah işlemiyor melekler gibi. Sen melek gibi mi yaratılmasını istiyorsun? İnsanlar, he melek gibi yaratılmasını istiyordum. E sen ehli dünyasın. Nasıl feragat ettin o kadar günahtan? Hiç günah işleyemeyecek bir şekilde yaratılmayı bir daha düşün bakalım. Çok cazip gelmez bence sana. Artı buna ne ihtiyaç var? Zaten gökyüzü meleklere dolu. Milyarlarca, trilyonlarca melek var. Belki katrilyonlarca. Beyt-i Mamur'a bakın. Beyt-i Haram'ın üst tarafı. Burayı her gün yetmiş bin melek tavaf ediyor ve namaz kılıyor orada ve her bir meleğe bir defa sıra geliyor. Yani bunun sayısı anlatılamaz. Her bir yağ- yağmur damlasını bir melek taşıyor. Düşünebiliyor musunuz ne kadar melek var? Yani gökyüzü o uçsuz bucaksız dediğimiz alan, mekan, yaldızlı, yıldızlarla şaşalı bir şekilde tezyin edilmiş o alan melekle dolu hep. Ve bunun sayısını biz insan sayısıyla kıyaslayamayız bile. Dolayısıyla gene iyilik ve kötülük noktasından bakarsan Madem senin derdin hani kötülük işlemeye meyilli canlılar olmasın diyordun. Melekleri bir tarafa, insanları bir tarafa koy. Yani bir tarafta sınırsız sayıda bir canlılar, yani nurdan yaratılmış melekler, bir tarafta insanlar. Gene insanların ona nispeti belki yüzde birdir, belki binde birdir. Gene iyilik kazanıyor. Eğer derdin ora, o ise gene iyilik kazanıyor. Gene Allah-u Teala günah işlemeyecek canlıları hep kendine tesbih edecek, hep kendine ibadet edecek ve her zaman iyi düşünecek, iyi olacak canlıları daha fazla yaratmış. Derdin oysa orada var. İşin bir kısmı bu. Yani karşıdaki insanı bu şekil sorularla ne kastettiğini, ne amaçladığını sorgulamamız lazım. Yani bunlar kendilerini bile bilmiyorlar ne sorduklarını. Ben böyle bir şey ortaya atayım da bak süper bir soru buna. Ya bu değil, soru değil. Sen ne sorduğunu bile bilmiyorsun bir kere yani. Niye bu soruyu sorduğunu bilmiyorsun. Neyi kastettiğini. Senin bu sorunundan çıkan ana fikir şuysa ancak mantıklı olurdu. İnsanlar niye robot yaratılmadı? İnsanlar veya niye melek yaratılmadı? İkisinden birisi. Veya insanlar niye hayvan gibi olmadılar? Geç hayvanlar da birbirine saldırıyor. Ya veya insanlar niye kuş olmadı hepsi? Yani birbirine, ya kuşlar da gerçi diğer hayvanları yiyorlar. Böyle niye o zaman şey sorman lazım. Niye biz bitki olmadık falan diye sorman lazım. Böyle söylersen olur. Ya niye melek olmadık? E bu sefer sana şunu soruyorum. Allah sana mı soracaktı ya? Yani Allah-u Teala seni yaratacak. Ondan sonra sen itiraz ediyorsun. Niye beni melek yaratmadın? Senin sorun buna çıkıyor yani. İradeyi koyduğun an iradenin doğal sonucu olarak insanların bir kısmı en çukur seviyeye kadar düşmek istiyor. O iradesini kötü kullanmasıyla oraya düşüyor. Bazıları en yukarı doğru çıkmaya çalışıyor. Din de insana diyor ki ala iyiliğine doğru çıkın, iyi insanlar olun diyor. Dinin ne suçu var burada? Ve Allah'ın yaratmasına haşa ne eksiklik var? Onu bize sen söylemen lazım ki biz ona göre sana bunun cevabını verelim ve söyleyemezsin hiçbir zaman. Madem çocuklara tecavüz var demek ki Allah yok. Bu ne manaya geliyor? Hiçbir manası yok. Yani Allah'ın varlığıyla bunun alakası yok. Allah'ın sıfatlarıyla alakası var. Allah'ın kemal sıfatları var ve sen bizden aldığın şeyi bize satıyorsun. Bizden aldığın şey ne? Türkiye'de yetişmişsin diyelim ki. Ve Türkiye'de Allah inanışı nasıldır? Tüm kemal sıfatları haizdir. Zulüm etmez, kullarına merhametlidir falan. Bunu kabul ederekten bu ön bilgiyle karşımıza çıkıp niye madem öyle diye, yani utanmadan bizden aldığını bize satıyorsun. Oysa dinler tarihine baktığı zaman her toplumun Allah tasavvuru aynı değil ki. Bakın işte Apokalipto filminde işte bakın tanrılara kurban veriyorlar. Suçsuz adamlar kesip tanrılara kurban veriyorlar. Böyle bir tanrı inancı da var. Yani senin itirazın Müslümanların Allah'ına mı sadece? Öyle desem bir manaya gelecek çünkü hani kemal manada Allah-u Teala zulümden uzak, kullarına merhametli Allah-u Teala. Ha buradan mı bakıyorsun yani bizden aldığını bize satmış oluyorsun. Yahudilerin Allah'ına bakalım mesela. Tevrat, buzaya tapıyorlar. Bunun tevbesi olarak böyle bir ceza geliyor başlarına. Musa şöyle dedi: İsrail'in tanrısı Rab, İsrail'in tanrısı bak ne güzel demiş. Rab diyor ki herkes kılıcını kuşansın. Ordugahta kapı kapı dolaşarak kardeşini, komşusunu, yakınını öldürsün.
Ya bunların senin ne suçu vardı? Kapı kapı dolaşıp kardeşini öldürüyorlar. Levililer Musa'nın bunu yerine getirdiler. O gün halktan üç bine yakın adam öldürüldü ki böyle bir tanrı inancı. Diğer mesela teistlerin tanrısı. Dünyayı yaratmış Allah-u Teala ve çekilmiş kenara. Karışmıyor. Böyle de bir tanrı. Yani senin burada itirazın farkında değilsin ama Müslümanların Allah'ına itiraz ediyorsun. Yoksa senin bu sorunundan madem öyle Tanrı yok. Bu çıkmıyor. Bunu sen uydurmuşsun, bizden almışsın, bize satıyorsun. Farkında değilsin. E biz de bunu cevaplarız. Böyle bir şeye müsaade etmenin bir zulüm olmadığını, insanların zulmü kendi kendine ürettiklerini söyleriz. O başka bir alana girer. Seninle zaten şimdi polemik tarzı, felsefe tarzı konuştuğumuza göre demek ki oraya şimdilik girmeye gerek yok. E sonra şimdi sana göre dünya evrimleşe evrimleşe böyle kapkaranlık bir gökyüzü içinde biz dönüp duruyoruz. Bir sürü işte dünyamızda canlılar var. Evrimleşiyoruz. Önce çamurdaki bir tek hücreli bir yaratıktık herhalde. Sonra olduk insan, maymun falan filan böyle geldik. E bu senin bu karanlık tablona göre insanlığın hiçbir değeri yok ki. Doğuyor, yaşıyor, ölüyor. Kaybolup gidiyor. Yokluktan, hiçlikten geldik. Yokluğa, hiçliğe gidiyoruz. Önümüz karanlık, arkamız karanlık, her tarafımız karanlık. Ne olduğumuz belli değil. Hayvanlar bir sürü eziyet görüyor. Bir anda milyonlarca, milyarlarca diyelim ki bir anda dünya üzerinde değil mi? Bir mevsimde milyarlarca, trilyonlarca canlı yaşıyor, ölüyor. Ya meselen senin kaygın neden bu sıkıntılar falan oluyor diyorsan, eziyetler yaşanıyor diyorsan bu senin tasavvur ettiğin dünyada da var zaten. Ölüm hakikati, eziyet hakikati bu senin kurguladığın dünyada da var. Hani biz senin gibi bakmıyoruz meselelere ama sana göre de hiçlikten geldik. Ne olduğumuz belli değil. İnsanlar efendim hep zulüm yaşıyor. Hayvanlar bir anda ölüp gidiyor. Var olan düşüncende de bir merhamet algısı yok ki. Bomboş, gereksiz bir yaşantı. Herkes kendi zevkine, keyfine göre yaşıyor. E, kısa bir hayat. Önü yok, arkası yok. Yani böyle bir manasızlık. Bir şeyler yapıyorsun. Belki hatıralarda kalıyorsun. Bir iki bir şey yapıp ondan sonra geçip gidiyorsun. Yani bu tasavvurun sahibiysen eğer sen, buradan böyle efendim niye o, o çocuğa öyle oldu, niye bu? Ya senin zaten tasavvurun içerisinde zaten kim kime dumduma yani. Dediğim gibi ölüm hakikati giyotin gibi tüm canları buduyor zaten. Canların yaratılmasının bir manası yok. Ölüp gidiyor. Manasızlıktan geldi, manasızlığa gidiyor. Böyle bir manasızlığı içselleştirilmiş biriysen eğer, bu soruların ne manası var? Herkes bir şekilde doğuyor, ölüyor, yaşıyor, gidiyor. Evet işkence, evet sıkıntı, evet problemler, evet zulüm hakikati var. Senin dünyanda da var. Yani sen buna kendi dünyanda çözüm bulabildin mi ki? Yani öteki tarafta, dini alanda güya kendince bir benzeştirme yaparaktan orayı suçluyorsun. Kendi dünyanda bir bunun çözümü var mı? Yani dini terk ederek nereye vardın sen buradan? Ne kar, eline ne kar geçti? Ne oldu? Yani niye Allah'ı inkar ettin?
Ve neye vardın yani? Neyi güzelleştirdi senin Allah'ı inkar etmen? Biz en azından ne diyoruz? Bu dünyada bunun cezası vardır. Olmazsa yani Allah cezasını verir diyoruz zalimin. Olmasa bile en azından öteki tarafta ceza, yani bir çözümdür yani sonuçta bu. Beğen veya beğenme. Sen bilemezsin, cezasını verir Allah Teala. Ama senin sistemde tamamen karmaşa ve boğuşma içerisinde insanlar kısa bir hayat yaşıyor. Canlılar hep zulüm, hep acı, gözyaşıyla göçüp gidiyorlar yani.